Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecrin. Bugünkü videomuzda konuşan kediler part bir e, çekelim. Hadi başlayalım.
Mutfağın gizli kedisiyim lan. Sen benim mamama göz dikersen ağzına yumruğu çakarım.
O neydi lan öyle? Ulan tövbe bismillah, hiçbir şey anlamadım ha. Neydi lan o?
Of, amma da karnım acıktı. Açlıktan öleceğim. Şu çekmecede bir mama olacaktı. Mama poşeti, mama poşeti. Sanırım şurada. Evet gördüm. Şuradan. Evet bir uzanayım şuraya. Evet. E, işte oldu, işte oldu. Hop. Bu da nesi? Aa, ben aslında, <laughs> ben aslında fare için şey yapmıştım. Fareye bakıyordum ben evde fare var mı diye. <laughs> Miau. Vay arkadaş bir bitmediniz ya. Nereden geldiğinizi de anlayamadım. Armut musun, şeftali misin, limon musun? Ulan şimdi basacağım tırmığı kafanıza hepinizin. Bak portakala bak, yaramaza bak. Lan şimdi yakaladım ha. Oo, rekor puana gidiyorum şu anda.
Ulan başlayacağım illüzyonundan. Ay Allah hop. Allah dönüyor mu lan bu, hareket mi ediyor? Lan kayacağım şimdi, düşeceğim ha vallahi kafa. Allah ne oluyor lan?
Bak kızım bana el hareketi yapma, hareketin kralını görürsün ha. Uy anam. Çok gıdıklanıyorum yapma ya. Ay gıdıklanıyorum diyorum sana. <laughs> Gıdık. Uy.
Ulan yine dün içkiyi fazla kaçırmışız ya. Amanın. Oy.
Oğlum sincap o benim sahibimin bisikleti lan. İn oradan aşağı. Kime diyorum? Allah insene lan.
Sarman bak yavrum, biraz daha aşağı, biraz daha aşağı. Oh, oh tamam bak orası tam orası. Böyle iyi mi abi? Oh iyi iyi, çiğne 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 çiğne. Oh.
Брат, бля, машина тұрасың ғой, брат. Брат. Братан.
Ha, o ne lan?
Брат, тұрасың ғой, походу, бля, брат.
Lan oğlum bir rahat vermediniz be, bırakın be.
Братан, братан.
Anne. Anne. Anne aç kapıyı, aç aç. Anne. Açsana kapıyı. Anne.
İndir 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 indir. İndir. Sağ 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 sağ. Oğlum yavaş indir, yavaş yavaş indir ha. İndir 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 indir. Hüseyin oğlum bak gözlerim kapalı, yavaş yavaş koy ha. İki, üç, ha yavaş ol yavaş. Dört, beş. Oh nefes bile almıyorum şu anda bak, durabilirim böyle. Durayım mı?
Oy. Ulan o ne be? Ulan en sevdiğim şarkı be. Hop. Eyvah.
Oğlum Tekir, şimdi sana merdivenden nasıl inilir onu göstereceğim bak. Önce çok dikkatli olacaksın böyle. Adımlarını sağlam atacaksın, tamam mı bak. Dikkat. Allah!
E, yapmasana tikim var benim. O yapmasana tikim var diyor. Bak hala yapıyor ya. Yapma şu. Allah Allah. Lan oğlum yormayın abinizi. Ben bu oyunun hop kitabını yazdım ya. Vallahi kitabını yazdım. Geç karşımda rakip tanımam. At bakayım. At at at. Hop. İşte bir sayı. <laughs> İşte öğrendiniz mi? Hop bir sayı daha. Ne oldu? Ne oldu lan? At bakayım hop. Hadi bakayım hadi. Olta. Hop bir sayı daha. Hadi bakayım. Sen kimsin oğlum lan? Oğlum yaklaşma. Yaklaşma bak. Lan git. İnek misin geyik misin defol bu mahalleden.
Oy, en sevdiğim dondurmalı bisküvi. Aman aman yerim seni ben, gel şöyle bir götüreyim seni canım benim Allah.
Ya şu kakayı nereye yapıyorduk? Şuraya mı yapıyorduk? Anam. Ay. Ay, İğrençmiş ha.
Abi yeter artık ya. Vallahi yoruldum böyle tutmaktan. Uykum geldi ya. Oyunu oynuyor musun, bitiriyor musun, ne yapıyorsan yap. Vallahi yoruldum, uyuyacağım ya.
Oy, çıkamıyorum buradan.
Anam kaldım poşette kaldım. Lan biri yardım etsin. Anam. O ne lan? Oy anam anam. Lan ne yapıyorsun? Ay. Lan ne yapıyorsun oğlum sahip? Ulan ben sana sorarım bunun hesabına. Çekil lan Bobby. Al bakayım.
Mi ya? Nerede acaba?
Anam, burnum, burnum. Ay çok susamışım, şuradan bir su içeyim. Allah!
Hoppa. <laughs>
Allah cezanı versin Rıfkı. Gelme peşimden, defol.
Uy. Uy. La bir rahat dur oğlum la. Bir rahat dur la, bir rahat dur. Ha baba poşette ne var? Bana ne aldın ki?
Evet, şimdi dünya uzun atlama rekorunu kıracağım. Evet, atlıyoruz, hazır. Bir, iki, üç, Allah!
Lan oğlum İhsan kalk yerine yat lan. Lan kime diyorum?
Uy uy. Ya bir beş dakika daha uyuyayım yatacağım ya, Allah Allah. Ne var ki yani?
Ne tembel herifsin ya.
Bir, iki, üç, hop. Uy, ulan ne kilo aldık be. Uy. Lan Beşiktaş. Uy anam. Hop o ne lan? Allah Allah. Lan lan iyice kıllan lan. Lan lan çok kıllandım ben bu işten. Durdurun lan şunu. Durdurun lan. Allah Allah kafam.
İmdat! Of, kakanın büyüklüğüne bak. Anam! Oy!
Lan çek elini ayağını bizim arabadan. Seni tırmık manyağı yaparım gerizekalı. Abi yardıma geleyim mi abi? Oğlum defolsana lan git. Git lan buradan. Pis hayvan. Pire torbası manyak. Lan defol git. Abi polis çağıralım bence ya. Lan oğlum Necmi, Mithat kayıyor lan burası. Oğlum çok kayıyor. Anam Allah lan tutun beni oğlum, çıkarın lan beni buradan. Necmi, Mithat nereye gittiniz oğlum? Lan oğlum beni de alın lan. Bırakmayın beni burada anam. Tekir abi bir elli liram var mı abi?
Lan defol git lan, yok sana para mara pislik hayvan seni.
Aman abi.